İlk düdük Keçiörengücü mücadeleye başlıyor, iyi seyirler. Uzun bir top Metin. Ceza sahasında bir aşırtma Melih'ten kaleye gidiyor ve top ağlarda gol. 4. dakika. Melih İnan top ağlara gönderiyor ve Keçiörengücü Sakaryaspor karşısında maça adeta golle başlıyor. Kaleci Cihan Topaloğlu kaleyi terk etti. Melih'ten bir aşırtma ve 4. dakika. Mara ceza sahasına Koray hareketlendi çaprazda. Koray gol pozisyonu, yatarak müdahale savunmadan. Donkor. Hasan. Sol kanada Del Valle. Del Valle içeride topla buluştu. Kurtardı rakibinden, Del Valle vurdu. Kaleciden döndü top. Metin Uçar kurtarıyor Del Valle'nin vuruşunu. Bardi'nin pası Melih. Melih'in karşısında Bülent var. Bülent dokundu. Sakaryaspor atağa başladı. Burak top aldı Del Valle yanında. Şimdi Del Valle. Del Valle Özer karşısında içeriye girdi. Del Valle kaleye baktı. Del Valle nefis bir gol. Del Valle yine top aldı. Çekti, köşeye gönderdi. 24. dakika. Çok klas bir gol attı Del Valle. Başkentte Sakaryaspor Del Valle'nin attığı golle skora dengeyi getiriyor. Koray. Sinan. Sağ kanada pas. Roşi top aldı, üzerine gitti rakibinin. Roşi. Roşi nefis bir pas. Gol pozisyonu, kaleci kurtarıyor. Del Valle pasını verdi. Cem Akpınar. Bir kez daha Del Valle. Sevdiği toplar yine buluştu çaprazda Del Valle. Orta şut karışımı, bir vuruş yandan dışarıya. Del Valle. Erkam Reşmen. Bir faul beklentisi var orada Özer'in. VAR odasıyla iletişim halinde maçın hakemi Serhat Gülpınar. Maçın hakemi oyun hareketlensin diyor. Uzun top. Donkor. Roşi. Simon. Yine Sakaryaspor hızlı çıkmaya çalışıyor. Sol kanada Del Valle. Sevdiği toplar. Del Valle hareketlendi. Del Valle içeride topla buluştu. Del Valle vuruyor ve gol! Del Valle! 72. dakika. Sakaryaspor başkentte 2-1 öne geçiyor. Del Valle, Sakaryaspor'un durdurulamayan ismi.
90+2. İçeriye doğru direkten döndü ve top ağlarda Dino. 90+2. dakika. Ankara Keçiörengücü 1, Sakaryaspor 3. Sakaryaspor tribünlerinin dördüncü golü isteği tezahüratlara yansıyor. Ve Fatih Tokay son düdüğü çalıyor. Başkent Aktepe Stadında Ankara Keçiörengücü 1, Sakaryaspor 3 maçın sonucu.